Şimdi baş.
Dev, dev, dev kargaya gitmek istemiş. Bir gün kargaya gitmiş. Karga ona anlatmış. Bizimki de inanmış. Koşa koşa balkonun kenarında açmış bacaklarını, dikmiş kulaklarını. Köpeğe gitmiş onlara, onlar yıkanmış. <laughs>
Ha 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 ha. Yok, onları söylemedin. Karga demiş kak kak kak. Köpek demiş ha ha ha.
Hayır. Karga, dev düşmüş, havlamış birkaç kere. Hav, hav, hav. Atmış kendini yere. Köpek görmüş vah vah vah. Karga demiş ha ha ha.
İşte buydu bunlar.